Yapımı devam eden hizmet binasını inceleyen Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, İnşaatı devam eden yeni belediye hizmet binamız Yeşilyurt'umuzun marka değerine yakışacak olup gelecek nesillere emanet edeceğimiz özel bir eser olacaktır dedi. Malatya ve Yeşilyurt'un merkezi noktalarından Turgut Özal Mahallesi'nde kırk dönümlük alanın beş dönümünde inşaatı hızla yükselen Yeşilyurt Belediyesi yeni hizmet binasındaki çalışmaları inceleyen Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, iç ve dış mimarisinin yanı sıra hizmet alanları, sosyal donatıları, yeşil alanları, otoparkı ve aydınlatmalarıyla modern ve nezih bir eseri Yeşilyurt'a kazandıracak olmanın heyecanını yaşadıklarını söyledi.